Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Goat Simulator oynayacağız. Söz verdiğim gibi. Ben bugün biraz karn ağrısından dolayı okula gidemedim. O yüzden ben de dedim ki bari sizi üzmeyeyim diye video çekmeye karar verdim. Sözümü tutuyorum. Bu arada arkadaşlar güzel bir keçi aldım. Korsan keçi diye. Şimdi Hex keçi var, keçi bağı var, Zeus keçisi var. Zeus yılların tanrısının anlamı. O yüzden ben Hex alacağım. Keçi bağını pek sevmem. Hop. Bu ne arkadaşlar? Şimdi gördüğünüz gibi ben Goat'taki bütün keçileri aldım. Buradan artık Back to School'dan Hex keçim açık. Meme oradan bu ve bu açık. Bunu, buradan bu açık. Goat'tan da bu. Hemen şimdi sırada ne var? Oyun zamanı. Hop. Arkadaşlar hemen girdim ben oyuna. Şimdi oynayalım bakalım. Hop. Bakalım bunun özelliği neymiş? Ay. Özelliğini okuyalım. Sen sihirbaz Pilgor'sun. Evrimi tersine çevirmek için kova toplum diyor. Ne yani? Yani. Bir dakika. Bir dakika, evrimi terse çevirmek için. Arkadaşlar ben Hex keçiyi anlayamadım. Aa, daha yeni anladım. Bunlar, bunlar bana bakıyor. Gördünüz mü? Bakın mesela bu Meramit diye bir karakter böyle balık oldu. Komik bir şey oldu. <laughs> Merhaba abi. Aa, yam. Şimdi buna bağlayalım. Bu ne? Balık ada balığı. Hadi sandalyesini kafasına atalım. <laughs> Abim izinlerin varsa ben senin mangalını az biraz kaçıracağım. Evde annem çok mangal çekmiş. Yani annemin mangal çok çekmiş. O yüzden getirdim arkadaşlar. Allah, çimenler yanacak. Güzel. Ah, yanıyorum. Yanıyorum. Anne, anne, baba yardım edin, yanıyorum. Ah, yanmaktan kurtuldum. Oh arkadaşlar baksanıza. Böyle böyle koşuyorum vallahi.
Düzeliyor arkadaşlar. Ay ne oldu ya? Arkadaşlar ben bilerek burada zamanı durdurdum arkadaşlar. Çünkü şurası benim ev değil mi ya? Aynen arkadaşlar, galiba orası benim evim. Neyse. Şimdi zamanı hızlandır. Çakılıyorum. Bam. Arkadaşlar patladık daha demin. Aa, aa, ana burada bir adam var. Hadi bunu alalım ve uçuralım. Sü. Baksanıza şunun havasına ne kadar güzel ya. Hadi biz de hayalayalım. Hop, adam da yere çakıldı, ben de. Hop, adamı kalbinden öperim. Big Boss mu? Büyük bossmuş. Büyük patron. Ben bunu ne yaparım? Çeviririm, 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 atarım. Big Boss'muş. <laughs> Bu ne arkadaşlar? Çok komik oldu. Şöyle şansa indim arkadaşlar. Ha. Hile mile açık değil. Yalnız söylediğim gibi yakında Brawl Stars ve hileli Brawl Stars da oynayacağım. Yalnız hileli Brawl Stars oynayabilirim en fazla. Şimdi ne yapıyoruz? Evlilikmiş ha. Bir kere ben çocuk adamdayım. Çekil git. Aa, yanlışlıkla teptik. Ee, buna da kafa atalım. Kaç. Bakalım. Aa, doğru. Benim en sevdiğim şey. Sireni yok etmek. Oo. Tabii ki de var silahım. Ettim ettim. Bu keçiyi o sayede aldım. Bakın fanusun içinde ya kafası. Bağırsa bağırsa bağıramıyor. <laughs> Çok komik ya. Hazırsanız şimdi ise dikkat! Hırsız var. Ne, televizyon mu? Televizyonda isterim. Para da isterim. Ee, yanlışlıkla daha demin neyse. Anne. Paramı getirdim. Alsın haberler. Ama kopyala. Anne. Arkadaşlar annem galiba canlandı. Ee, annemin istediğini yapalım, kopyalayalım. Annemin Gözünün önünde daha önce ben şey yaptım. Ee, adı nedir? Heh, hatırladım. Ee, kopyalamıştım ben bu şeyleri. Annem rengarenk paraları da bu arada çok seviyor. Ve rengarenk para. Anne bak sana gökkuşağı para aldım. Arkadaşlar arkadaşlar koy şuraya koy yerim onu. Anne kafayı mı yedim? Aa. Arkadaşlar annem uyumuş ve gökkuşağı keçiyim artık ben. Aa! Aa! Aa, bana yanlış söylüyorlar. Baba, baba, baba. Kaçın. Arkadaşlar kaçıyorum ben. Allah bilir sonum nereye ulaşacak. Hadi eyvallah. Arkadaşlar o kadar fazla koştum ki artık oyun çöktü, bir daha başladı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.